Rüyada korkmak ne anlama gelmektedir? Sıkıntılı bir durumla baş başa kalınacağına, bu durumdan kurtulmak için birçok yolun deneneceğine, fırsatların en iyi şekilde kullanılacağına delalet eder. Kişinin problemlerinin kısa zamanda çözüm bulacağına, fırtınalı bir havanın sakinleşeceğine, tartışmaların son bulacağına, kalp kırıklıklarının barışla sonuçlanacağına işaret eder. Rüyada köpekten korkmak ise rüya sahibinin rüyasında köpekten korktuğunu görmesi, iş hayatı ile ve eğitim hayatı ile ilgili olarak atılacak adımların pek hayırlı olmayacağına, yarar sağlamayacağına işaret eder. Rüyada köpek, emeklerin boşa gideceğine, ancak daha sonra yakın bir arkadaştan alınacak destek sayesinde zorlukların üstesinden gelineceğine işarettir. Rüyada korkutulmak ise Allahu Teala ile korkutulduğunu ve kendisinde korkmadığını görse o kimse kurtulmuş ve hayra vesile olmuştur. Korkutanın da başına kötü ve zararlı şeyler gelir. Rüyada korkutulmak yakın zamanda kişinin bir haber alacağına, bu haber yüzünden kişinin telaş yapacağına işarettir. Rüyada yüksekten korkmak ise kişinin çok uzun bir zamandan beri iş hayatını etkileyen bir borca çözüm bulmaya, sıkıntılı bir durumdan kurtulmaya, sevilen bir kişiden destek alınacağına, sevinçli bir haber ve karamsar düşüncelerden uzaklaşmaya, girişilen işte kazancı artıracak hamleler yapmaya ve bu sayede büyük bir projenin başına geçmeye alamettir. Rüyada cinden korkmak ise hayatta umduğun şeyin gerçekleşmemesine işarettir. Bir kişi rüyasında denizden korkarsa büyük bir zenginliğe ve üne kavuşulacağına, sıkıntıların ve problemlerin ortadan kalkacağına, yapılan hataların kısa sürede telafi edileceğine ve mutluluk verecek bir konuda adım atılacağına alamettir. Rüyada kızdan korkmak ise huzur ve mutluluğa kapı açmak manasına gelir. Kaçırılan fırsatları tekrar elde etmeye, çalışmaları çok kazançlı bir şekilde sonlandırmaya, hayır getirecek bir işte başı çekmeye, yardıma muhtaç insanlara yardım etmeye ve dertleri, sıkıntıları çözmeye işarettir. Rüyasında birisinden korkmak ise kırılan kalplerin barışacağına, girilen bir yolda çok doğru bir noktaya gelineceğine, edilen duaların Allah katında karşılığını bulacağına, zorlukların biteceğine işarettir. Rüyada mezarlıktan korkmak ise sinir bozucu bir durumun çözümlenmesiyle aile bireyleri arasında tekrar kaynaşma yaşanacağına işarettir. Rüya sahibinin rüyasında çok korktuğunu görmesi kişinin problemlerinin çözümü için elini taşın altına koyacağına, fedakarlık yapması gerektiğine işarettir. Rüyada şeytandan korkmak ise kazancının günden güne daha da artacağına ve zararlı bir alışkanlığı varsa onu bırakacağına işarettir. Rüyada ölüden korkmak ise fırsatların en iyi şekilde kullanılmasına, problemlerin ortadan kalkmasına, kırılan kalplerin düzelmesine işarettir. Rüyada uçağa binmekten korkmak ise sağlık problemlerinin ortadan kalkacağına, ferah bir eve geçeceğine ve sabır gösterilmesi sayesinde sosyal hayat içinden biriyle evleneceğine işarettir. Rüyada fareden korkmak ise iş hayatında rakipleri arasında birinin ya da akrabalarına birinin kendisiyle ilgili olarak kötü planlar olduğuna işarettir. Rüyada kertenkeleden korkmak ise işlerin kötü gitmesine sebep olacak bir durumun yakın arkadaşlarına birinin destek vermesi sayesinde çözüleceğine işarettir. Rüyada attan korkmak ise rüya sahibinin yapacağı bir çalışmanın meyvesi olarak büyük bir maddi kazancı sahip olacağı, kişi bekarsa hayal ettiği birisiyle evleneceğine işarettir. Rüyada örümcekten korkmak ise mutlu aile hayatını bozmaya çalışan bir kadının varlığına, bu kadının yakın bir zamanda haneden uzaklaştırılmasına işarettir. Rüyada yalancı adamdan korkmak ise hayal edilen bir şeye kısa zaman içerisinde kavuşmaya, yaşanabilecek bazı problemleri çok hızlı şekilde çözmeye, istenmeyen bir problemin çözümü için tecrübeli birinden destek almaya ve mutlu olmaya işarettir. Rüyada korkmak ve dua etmek ne manaya gelmektedir? İş hayatı ve kazanılacak başarılar konusunda hayırlı anlamlara gelmektedir bu rüya. Kişinin kazanç ve sağlamak için yaptığı bir işi alacağı destek sayesinde büyüteceğine, ardından yeni bir işe girişeceğine alamettir. Rüyada eşinden korkmak ise maddi ve manevi olarak rahat edilecek bir döneme girileceğine, dertlerin teker teker çözüme kavuşacağına işarettir. Rüyada kaçırılmaktan korkmak ise anne babanın dualarının alınması ile hayal edilen şeylere kavuşulacağına, hayırlı bir kısmetle dünya evine girileceğine, ev sahibi olunacağına, iş hayatında yeni imkanlar önüne açılacağına, maddi imkanların iyi olacağına işaret etmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisi.